Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Gündemine bile o kadar sık bir şekilde gelmez.
Yani affetmek pozitif bir şeydir.
Evet.
Yani eğer içinde senin bir yerlerde bir rahatsızlık, bir fırtına kopması, bir böyle o, o konu geldiği zaman aklına bir, bir hafif bir taşikardi, bir böyle bir celallenme hali ya da üzülme hali ya da neyse.
Sıkışma. Aynen.
Bu varsa sen kardeşim affetmemişsin demek. Yani bu af meselesi henüz gündemine girmemiş demek.
Aynen.
Bunu diyebiliriz.
Evet, çünkü aynen öyle. Çünkü bu olay senin için hala taze. Belki bu olay otuz yıl önce yaşandı. Belki otuz gün önce yaşandı. Fark etmez. Ama bugününü yaşandığı günkü etkide duygu durumu uyandıracak şekilde etkiliyorsa sen orada onu ağzınla affettim diyor olsan da affetmemişsindir. Hmm. Dolayısıyla şimdi bilmiyorum yerine oturdu mu, neden affetmek kişinin çok kendisiyle ilgili bir şey. Benim taşıdığım duygu durumu ile ilgili bir şey. Ben mesela diyelim on yıl önce yaşadığım bir olay yüzünden bir kişiye hala öfkeliysem ve düşünsene tek bir kişiye öfkeli değilsindir hayatta yani bir sürü olumsuzluk yaşıyorsun. Her biri için e, yaşadığım bütün duyguları ben bugünüme taşıyorsam bu ne kadar bir enerji harcıyorum buraya, böyle hissedebiliyor musun içinde? Yani bilmem kimin öfkesi, bilmem kimin kızgınlığı, bilmem kim de bana şunu yapmıştı. Ve bunlar yıllar yıllar önce olmuş şeylerdi ama hepsi bugünümde. E ben bugünü nasıl yaşayacağım o zaman? Geçmişe dair her şeyi, her duyguyu bu kadar bugünüme taşıyarak ben bugündeki mutluluğu, bugündeki doyumu, bugündeki şükrü nasıl inşa edeceğim? Sürekli bir yerle blokajlarım var. Sürekli bir yerle duygusal bağlarım var. Şunu böyle gözümüzde canlandıralım lütfen. İlişki içinde olduğumuz her insanla bir şekilde bizim neyimiz vardır biliyor musun? Gözümüzle görmediğimiz duygusal bağlarımız vardır. O insanın, hani biz hep bir fizik bedenimizden bir de astral bedenimizden bahsediyoruz ya.
Hı hı.
Gözümüzle gördüğümüz şu bedenimiz fizik bedenimiz. Bir de bunun doksan katı yüz katı kadar diye tabir edilen ve özel manyetik böyle alan görüntüleme cihazlarıyla artık görüntülenebilen bizim bir de astral bedenimiz var.
Bilen
Yani etrafa yaydığımız bir enerji bedenimiz var. Şimdi benim seninle bir duygusal bağım var değil mi? Aslında ikimizin astral bedeni, bak şu an fizik bedenimiz birbirine dokunmuyor. Ama ikimizin astral bedeni, gözümüz onu görmüyor olsa dahi şu an bir etkileşim halinde. Benim bir şekilde duygusal bağ kurduğum her insanla, o insan bedenen aynı ortamda da olmayabilir.
olmayabilir. Evet.
Şu an mesela abim Amerika'da benim.
Hı hı.
Onunla da astral bedenim bir ilişki halinde. Bak aramızda kilometreler var yani. Onunla da ilişki halinde. Neden? Sistem böyle çalışıyor. Duygusal geçirgenlik dediğimiz şey bu. İnsan psikolojisinin birbirinden bu kadar etkileniyor olması fiziksel etkilenme ile ilgili değil, duygusal etkilenme ile ilgili. Dolayısıyla ben affetmiyorum dediğim, öfkeli olduğum, kızgın olduğum, Her insanla aslında astral bedeniyle sürekli ilişki içerisindeyim.
İlişki içerisinde.
Düşünsene nasıl bir yorgunluk bu. Ve bu insan hakikaten gerçekten böyle yıkıcı tavırları olan, böyle dedikoducu şey, değil mi?
Hı hı.
Hani kimi insanlar vardır ya, düşük enerjilidir yani. Bir de öyle bir insanlarsa bu insanlar, benim öfkeli kızgın olduğum, onların o düşük enerjisiyle sürekli benim astral bedenim etkileşim halinde. Du, insan gözünü açamaz, durduğun yerden kalkamazsın yani. Eğer bunu çok fazla kişiyle de yapıyorsan.
Ki genelde de zaten öyle oluyor. Yani o bu tarz insanların, yani o meselelerini sürekli sırtında taşıyan insanların hep e, söylemiş olduğu sıkıntılar, ya uyuyorum ama dinlenemiyorum.
Evet. Evet.
Elimi kaldıracak halim yok. Yaptığım işten zevk alamıyorum. İşte vesaire vesaire. Bunları çoğaltmak mümkün. Aslında hepsi burayla çok alakalı.
Ya da böyle hep negatif bir duygu durumu var. Yani şey de adını da koyamıyor. Hani elle tutulur bir sebebi de yok. Hayatında kötü giden bir şey de yok mesela baktığında onu çok etkileyecek bir şey de yok. Ama böyle sürekli kendini negatif hissetme hali. Bunlar çok ilgili. Biz hemen mesela nazara bağlarız.
Hı hı.
Direkt ay nazar mı değdi falan. O, onun da elbette payı vardır astral bedenimizle ilgili. Ama bu kısmını düşüne, düşünüyor muyuz? Nazarı düşündüğümüz ve nazardan kaçındığımız kadar şu affetme meselesine kafayı yorsak, orada bir enerjimizi güzelleştirmeye çalışsak, gerçekten enerjisi düşük insanlarla ya da böyle kin tutabilen, ne bileyim e, haset edebilen, böyle gıybet edebilen, sürekli gündemi dedikodu olan insanlarla şu astral bağımızı kesmeyi başarsak. Bak bir şey daha söyleyeyim. Sadece bir birebir ilişkide olduğumuz, yani yüz yüze tanıdığımız ve affetmediğimiz insanlar değil. Sosyal medyada takip ettiğiniz insanlara da dikkat edin derim ben. Orada da bir astral ilişki içerisine giriyorsunuz. Bak düşün.
Doğru. Sana ne hissettiriyor?
Aynen, yani düşün, hiç tanımadığın bir insanı dünyana alıyorsun ve astral bedenin duygu dünyan bir şekilde onun duygu dünyasıyla etkileşime geçiyor. Yani o yüzden okuduğumuz kitaplar, takip ettiğimiz insanlar o kadar aslında önemli, seçici davranmamız gereken bir şey ki. Ama mesela pek çok insan biliyorum, diyorlar ki e, asla arkadaşlık kurmayacağı, asla dünyasına almayacağı kalitede, kalibrede insanları ya gülmek için diyor takip ediyorum diyor. Etme. Etme, niye enerjini ortaklaştırıyorsun?
Ortak. Tabii. Niye dağıtıyorsun?
At, ya, yapma bunu yani, yapma. Asıl böyle insanlarla, yani normalde evine davet etmeyeceğin, değil mi? Bir arkadaşlık, dostluk hukuku asla kurmayacağın kalitede ya da kalitesizlikte diyelim.
Hı hı.
İnsanları niye bir de takip ederek bir enerjini oraya yayıyorsun?
Bak çok güzel bir kıstas aslında ya. Ee, şimdi mesela ben kendi takip ettiğim e, kişilere baktım. Yani hepsi ile e, şu kıstası aslında belirleyebilir. Bak güzel bir şey oldu bu. Takip ettiğin kişilerle tanışma imkanın olsa beraber oturup evine davet edeceğin bir kişi mi mesela? Eğer o kişi ise takip et. Çünkü o senin, yani seninle hemhal olacak, senin de iletişim kurmak istediğin birisi demek. Ama az önce senin de dediğin gibi yani Karşıma geçse sokağımı değiştiririm, yolumu değiştiririm diyeceğim bir insanı takip etme.
Etme. Enerjini orada dağıtma.
Sosyal medya adabını da buraya oturtturalım aslında. Bu böyle bir şey olmuş olsun, bir çıkış olmuş olsun.
Aynen. Aslında bilmiyorum işi zorlaştıracak mı ama televizyonda izlediğimiz şeyler için de bence aynı mantık geçerli.
Hadi orada yayın akışı senin elinde değil.
O
Bazen denk geliyorsun ama
Hayır kapat canım. Takip ettiğin diziler, filmler için söylüyorum.
ha o ayrı, doğru.
Mesela normalde komşun olsa o insan, o televizyondaki o e, oynanan figür, şahsiyet komşun olsa, evine almayacağım bir insansa, ay bu benim ahlakımı bozar, ben böyle kişiyle görüşmem diyeceğim biri ise televizyonda da evine alma.
Doğru.
Yani aslında temelde bunları biz sadece hani dıştan bir noktadan bakıyoruz ve diyoruz ki işte ahlaki deformasyonlar. Tamam oralar ama şurayı düşünüyor muyuz yani? Ben ruhumu, astral bedenimi, duygu dünyamı o insanlarla etkileşime sokuyorum. Affetmediğim her insanla da o etkileşime sokuyorum. Yani görünür olsaydı şu astral bedenimiz, insanlarla aramızdaki o bağlar görünür olmuş olsaydı, düşünsenize belki dehşete düşecektik. Yani affetmediğimiz ve sürekli o bağımız olduğu insanları göre, görebiliyor olsaydık, hemen nasıl affederim ya, nasıl şu bağı keserim diye belki daha çok gayretli olacaktık. Dolayısıyla bu yayın inşallah o uyanmanın hepimiz için vesilesi olsun.
İnşallah.